Evet Serdar Usta.
Evet abi.
altmışa yüz yirmiler.
Evet abi.
Ondan sonra yüz yirmiye iki yüz kırklar. yüz seksene üç yüz yirmiler. Seramikler hep.
Gözlükler Ossem abi.
Evet abi. Seramikler hep büyüdü. Ben güzel değilim biliyorsun. Şunu çek. Güzel olan burada. Güzellik burada. Seramikler hep büyüdü. Bu büyüyen seramikleri yerlerine yapıştırmak, koymak biraz zor. Taşıma aparatları satıyoruz, kesme makineleri satıyoruz. Bir de çok önemli olan titreşimli vantuzlar var.
Ne yapıyorsun ya?
Beyaz, beyaz.
Oo. <laughs> Emmi. <laughs> Evet abi ne güzel.
Titreşimli vantuzlar var. Çok önemli.
Evet. Evet abi.
Yani kale kumun, kale kumun, <laughs> Adil'in deyişiyle kale kumun homojenliğini e, seramiğin altında, zeminde ve seramiğin altında çift komponent yapıyor ya ustalarımız.
Kale, kale kim? <laughs> Evet. Ha. Evet abi.
Homojen bir şekilde dağılmasını sağlayacak titreşimli vantuzlar var. Büyük ebatlar için bu makina. Shijing.
altmışa yüz yirmide de ideal abi.
altmışa yüz yirmiye biraz büyük gelir bu usta ya.
Yok, altında şey vantuz çapı on yedi santim ya.
Büyük yani. Gücü de fazla. Yani şimdi bu makina, bu makinayı üreten fabrika, bizim getirtti, bu ürünü getirttirdiğimiz fabrika plastiği bile orijinal plastikten kullanıyor abi. Çok önemli bak. Çok önemli.
Tabii çünkü o kimyasal reaksiyona girdin mi şey yapar.
Heh. Evet. Şuradan bir açma düğmesi var. Bak abi. Altı modlu. Birinci modu. Bak şimdi birinci modda çalıştıracağım. Birinci modda böyle.
Bak.
Birinci modda böyle. Bir de altıncı modda çalıştıracağım ama çok kısa. Çünkü masayı dağıtıyor. <laughs> Ateş ediyor.
Aman Allah.
Yani harika bir ürün. Aynı zamanda tamam beyaz, tamam beyaz. Benim ben. Aynı zamanda bak on yedi santim çapı var ya bunun.
Evet abi.
Şey olarak da kullanabilirsin bunu.
Vantuz yavaş abi yavaş.
Evet. Yavaş abi.
Kaç tane aküsü var abi?
Abi iki tane yirmi bir volt iki bin miliamper, bak şuradan gösterebilirsin. yirmi bir volt iki bin miliamper, yani iki A H lityum batarya.
Lityum batarya. Maksimum lityum batarya.
Lityum batarya.
Yani yüksek çıkış mı oluyor abi?
Şimdi bizim markamız bu abi. Shijing. Shijing artı kobex nokta com nokta tr. kobex nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Serdar Yaman Usta'yı da arayabilirsiniz. Sakallı abiyi de arayabilirsiniz. Eyvallah.